Sevgili Lüleburgazlar, sizin için hazırladığımız bir başka projemiz, Mahalle Evleri. Bu Avrupa'nın birçok kentinde var. Mahallelerimizde mevcut alanlarımız varsa burada mahalle evlerini yapmayı planlıyoruz. Düşünün, evinizde çocuğunuza bakıyorsunuz ama çok kısa bir süre için bir yere gideceksiniz. Komşunuzla buluşacağınız, apartman toplantılarını yapacağınız, hatta burada hep birlikte mahalle içerisinde kadınlarımızın spor yapabileceği, gelip örgü öreceği, sohbet edeceği, günlerini yapacakları mahalle evlerini planlıyoruz. Muhtarlarımızla beraber içinde olacağı bir muhtarlık binasıyla herkesin toplanabileceği, mahalle sorunlarını tartışıp konuşabilecekleri ve en önemlisi ve en önemlisi geleneksel komşuluk ilişkilerimizi geliştirecek bir mahalle evi. Burada çocuklarımızı bırakabileceğiz. Onlar birbirleriyle oynayacakları çocuk oyun alanları olacak içerisinde. Evet, eğer her bir bakkala kadar gidip geleceğim diyorsanız çocuğunuzu bırakıp komşunuza emanet ettiğiniz, gidip gelirken çocuk da orada vakit geçireceği bir alan. Mahalle evlerini bu şekilde planlamak istiyoruz. Sizin de böyle önerileriniz varsa lütfen geleceğe katılın, önerilerinizi bizimle paylaşın. Hep birlikte bunu hayata geçirelim.
Yeniden başlasın, burada kalmasın. Sesiniz olmaya tekrar gönüllüyüm, eminim buradayım.